İyi yayınlar Adnan Bey. Ben Eskişehir'den Mehmet Akif İzol. on yedi yaşındayım. İmanımı güçlendirmek için ne yapabilirim? Tavsiyeleriniz neler olur? Teşekkürler.
İman samimi olursan, kendini bırakırsan Allah'a, Allah seni e, sürekli açar, yönlendirir. Ha, imtihan da eder yalnız. Şimdi Allah'a yakın olmak demek, rahat olmak, e, keyif zevk içinde yaşamak anlamına gelmez.
Evet.
Allah'a yaklaştıkça belalar da artar. Dertler de artar. İmtihan güçlenir. Yani Allah'ı en çok sevenlerde en çok çile olur.
Evet.
En çok zorluklar olur. Yani o da ona nimet olarak verilir. Yani onun ayrıcalıklı bir kul olduğunu gösterir.
İnşallah.
Eğer ona bir çile isabet etmiyorsa Allah vermez. Yani anlamı çok açık oluyor.
Evet.
Ee, yani olumsuz bir durum var demektir. Ee, samimi olunursa Allah derinliği insana sürekli hissettirir, genişletir ama insanın kendini tutmaması lazım. E, samimi olma seansları tarzında olmayacak. Yani samimi on dakika samimi olacak, on saat samimiyetsiz olacak, öyle olmaz. Gece gündüz sürekli samimi olacak. Rüyasında da samimi olmaya gayret edecek, dua edecek.
İnşallah.
Rüyasında da samimi, aklı başında şirkten uzak olmaya dikkat edecek. Rüyalarda şirk daha yoğundur.
Evet.
E, rüyada da şirkten Allah'a sığınılacak. Çünkü rüya da bir eğitim vesilesidir. E, müminler rüyaya önem vermedikleri için, rüyanın duasını yapmadıkları için rüyalar genellikle kontrolsüz olur. Yani ya kabus görür ya münasebetsiz şeyler görür. E, rüya içinde müminin dua etmesi lazım. Ya Rabbi bana hayırlı rüyalar göster, beni rüyamda eğit, mümin gibi yaşamamı nasip et. Çünkü o da bir hayat boyutu. Orada rüyamda beni şirke koşmaktan, e, şirke düşmekten beni koru. E, rüyamda da ibadetlerimi yapmayı bana nasip et.
İnşallah.
Değil mi?
Evet.
Rüyamda da Kur'an'a uymayı bana nasip et. Rüyamda da cennet hayatı gibi bir hayat yaşat diye Allah'a dua etmek lazım. Nasıl olsa rüya deyip geçmenin bir alemi yok. Rüya çok hayati bir şeydir. İnsanın günde en az, değil mi, yedi sekiz saatini alan hayati bir öneme haiz hayat şeklidir.
Evet.
Ee, bir boyuttur. Ee, önemsememek olmaz. Tabii rüyadan biz sorumlu değiliz ama rüyada eğitiliriz.